Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba canlar. Ee, çekilişlere nasıl katılacağını bilmeyen genç kardeşlerimiz var. Onun için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar ilk önce çekilişin olduğu videoya geliyoruz. Burada çekilişimiz. Tıklıyoruz. Çekilişimizi yayınladığımız, ilan ettiğimiz videoya. Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu videoyu bir kere seyrediyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Kanala abone oluyoruz, Birol Karalı kanalına. Videoyu seyrettikten sonra arkadaşlar kanal tanıtımını yaptığımız kanala nasıl ulaşıyoruz? Burada bakın başlığın bu tarafında bir tane ok işareti var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman sayfa uzuyor ve aşağıda bir link açılıyor. Bakın burada. Bu linke tıkladığımız zaman arkadaşlar kanal tanıtımını yaptığımız kanala ulaşıyoruz. Kimin tanıtımını yapıyormuşuz? Güvercin Sepetim. Arkadaşlar bu videoyu seyrediyoruz. Zaten kısa bir video. Bir, bir dakikalık, bir buçuk dakikalık bir video. Beğeniyoruz videoyu. Abone oluyoruz kanala ve yorum kısmına bakın. Burada herkese açık bir yorum ekle diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladık buraya. Herkese açık bir yorum ekliyoruz. Ne yazmamız gerekiyor arkadaşlar buraya? Ahmet Gebze. Gebze Kocaeli. Bu kadar arkadaşlar. Adınızı, soyadınızı ve yaşadığınız şehri yazıyorsunuz. Ahmet Gebze Kocaeli. Bakın ama Ahmet bir uyanıklık yapmış. Aynı hesaptan birden fazla çekilişe katılmış. Bu hile oluyor arkadaşlar. Aynı hesaptan birden fazla yorum atarsanız hile olur. Bunları sileyim, fazlalı olanları ben. Elenmeyelim. Bunu da sildim. Elenmeyelim arkadaşlar. Ve çekilişe katılmış oldum. Arkadaşlar canlar, birden, bir hesapla birden fazla yorum yaparsanız elenirsiniz. Farklı hesaplardan istediğiniz kadar çekilişe katılabilirsiniz. Açtığınız yeni hesaplardan iki kanala da, Birol Karalı kanalına ve reklamını yaptığımız Güvercin Sepetim kanalına abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, videoları mutlaka izleyin. Mümkünse hatta reklamları da atlamayın arkadaşlar. Biz de evimizi reklamlar sayesinde geçindiriyoruz dostlar. Çekilişimizi Allah nasip ederse cumartesi sabah yapacağız. Çok uzatmayacağım. Toplamda iki arkadaşa dörder tane çok güzel şugar güvercinler, taklacı güvercinler vereceğim inşallah, sahiplendireceğim. Otobüsün gittiği her ile çekilişi kim kazanırsa ona göndereceğim arkadaşlar. Hiç sorun yok. Yol ücreti de benden. Biliyorsunuz arkadaşlar kanalda ben teker teker sayarak şanslı talihliye ulaşıyorum. Hiç üşenmeden Ki adaletli olsun diye, ki gerçek kazananı bulmak için. Dolayısıyla arkadaşlar biz emek veriyoruz. Kanal tanıtımını yaptıran arkadaşlar, kanal sahipleri para veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar siz de biraz emek verin. Lütfen kanallara abone olun. Ve videoları seyredin, beğenin, reklamları atlamayın. Bu videonun açıklama kısmına da kanal tanıtımını yaptığımız, biraz önce gösterdiğim reklamını yaptığımız e, kanalın linkini koyacağım. Direkt oradan da ulaşabilirsiniz. Birol Karalı kanalının ana sayfadan da ulaşabilirsiniz. O link sayesinde de ulaşabilirsiniz. Son kez bir daha hızlıdan göstereyim ve videomuzu kapatalım. Geri gelelim abiler. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Birol Karalı kanalındayız. Çekiliş videosuna tıklıyoruz. Merhaba. Bu videoyu seyrediyoruz. Bu videoyu seyrediyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Kanala abone oluyoruz Birol Karalı kanalına. Ve şurada arkadaşlar başlığın yan tarafında bir ok işareti var. Bakın. Buraya tıkladığımız zaman sayfa uzuyor. Aşağıdan bir link çıkıyor arkadaşlar. Bakın şurada. Bu link kanal tanıtımını yaptığımız kanalın linki. Yani Güvercin Sepetim kanalının tanıtımını yapıyoruz. Bu videoyu seyrediyoruz yine arkadaşlar. Videoyu beğeniyoruz. Kanala abone oluyoruz. Ve herkese açık bir yorum ekle diyor. Buraya tıklıyoruz. Adımızı, soyadımızı, yaşadığımız şehri yazarak kanala abone oluyoruz arkadaşlar. İşte Gebze, Gebze Ahmet gibi adımızı, soyadımızı yazarak yorum kısmına çekilişe katılmış oluyoruz. Dediğim gibi iki tane Ahmet Yusuf Karalı hesabından iki tane yorum olduğu için tekini ben siliyorum. Çünkü şike oluyor biliyorsunuz. Açtığınız farklı hesapların şifrelerini sakın unutmayın. Çünkü eğer o hesap kazanırsa oradan bana dönüş yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla açtığınız yeni hesapların şansınızı arttırmak için dedim ya, istediğiniz kadar farklı hesaptan çekilişe katılabilirsiniz. Açtığınız yeni hesapları şifrelerini ve kullanıcı isimlerini sakın kaybetmeyin. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Yalnız baba çevirirken.